Merhaba. BlockWave kanalına hoş geldin. Burada biz kripto parayı, blockchain'i, NFT'yi, Metaverse'ü sadece konuşmuyoruz. Gerçekten anlamaya çalışıyoruz. İlk videomuzda kripto para nedir diye başladık. Şimdi elimizde 10 bölümlük bir temel var. Bitcoin'den NFT'ye, borsadan cüzdana, risklerden güvenliğe kadar. Bu kanal sadece coin yorumlarıyla dolu bir yer değil. Burası neye neden yatırım yapacağını bilen bir nesil için hazırlanıyor. Anlamadan yatırım yok. Bilgi olmadan güven yok. BlockWave'de şunu vaat ediyoruz. BlockWave'de şunu vaat ediyoruz. Teknik jargona boğmadan her seviyeye uygun anlatımla sade, akıcı, günlük dilde içerikler. Şimdi sırada yeni bir seviye var. Güncel trendler, siber güvenlik, sinematik anlatımlar. Kimi zaman belgesel gibi. Kimi zaman belgesel gibi, kimi zaman bir dakikalık shortslarla. Ne yaparsak yapalım, odak hep aynı. Bilgili yatırımcı, bilinçli kullanıcı. Eğer sen de kripto dünyasında hem öğrenmek hem fark yaratmak istiyorsan, bu kanalda yerin hazır. BlockWave'e hoş geldin. Abone olmayı unutma. Gelecek burada başlıyor.